Neredesin Pango? Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden Birçok dostum gayrimeşru ticarette Haftada bir karakollarda ifade O zamanlar halliceydim felaketten Birçok abi kardeş belde emanetle Dolanıyor inan hala memlekette Gördüm volta gezen bir ton cinayetten hissetmedim hiçbir zaman sadakatten Değil sanat yazdıkların yasa dışı eh, Mahallende yoktu hayat parıltısı Nasıl aldım be rahat diye soranlar eh, Mahkemede ifademin meraklısı Büyüdüm o mahallede tertemiz aynen Kötüleyin var hoşları siz takılın aynen Gördüm birçok beyefendi mahallemde neyler Öldürttüler bir ton adam parasıyla aynen Krala silahtan tehlikeli bugün aynen Tuttukları kalem kurşun meziyeti aynen Hepsi asımları şasımları mahalleme vay be Çıtır çıtır yediler o insanları aynen, aynen, aynen. E, Biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen e, Biz kötüyüz aynen e, Biz kötüyüz aynen Düzen kırık kafak gece kondu hey, Kirli kontak kanlı Rolex sahip oldum Düşer tetik bir gün sanat tarih olur Para değil parasızlık bozar oğlum Bahsi geçer haberlerde fail meçhul e, Yerler seni bir sokakta sanki kaju Dilim döner kalem yazar aynen acım Abi dediklerinize hep oldu kuzu Değil sanat yaşantımda yasa dışı Tu hayat parıltısı Tatlı geldi sana para hışırtısı Bir gün biter adaletin kış uykusu Hayat sizin şehir sizin para sizin aynen Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen Abi de siz kral da siz paşa da, siz aynen Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen Biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen aynen Biz kötüyüz aynen